Buradan buraya inelim. Şevkat benimle görüşmek istemişsin. Evet Necati abi, seninle görüşmek istedim. Ne oldu? Kaç güne kadar hazır ola hayvanımız? Kurban 2-3 gün kaldı. Bir günde yarına zor olur. Tamam. Yarın beklerim. Tamam Şevkat. Ben gitmeyeceğim ama şuradaki hayvanlara bir bakabilir miyim? Abi hayvanlar, bütün hayvanlar satıldı. Nasıl sattın hemen? Satarım abi ben. Yani sen de hınzır değilmişsin ha, az hınzır. Yani Şevkat olmuyor ama. Tamam tamam, hadi neyse gidiyorum ben. Esin sordum. Yarın hazır olacakmış. Tamam Şevkat. Geliyorum yemeğe. Ta hazır değil. Biraz bekle, ondan sonra gelirsin Şevkat. Tamam Esin. Ya bu kız seviyorum ya bu kızı. Severim ben ya. Tatlı o benim. Ah Şevkat, seni çok severim ben ya. Şevkat hazır. Gel. Tamam Esin, geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Gel. Geldim. Sofraya otur hadi. Ha, ay, oturuyorum. Çok güzel olmuş.